Sizlere elektronik sigara likiti, normal likit, salt olmayan nasıl yapılır onu anlatacağız. Tabi basit olarak anlatacağız. Karışımların tariflerini verebilmemiz için oranlarını detaylıca yazmamız gerekiyor. Biz sadece hazır kendi hazırladığımız burada Mother's Milk karışımı var. Şişenin içinde karıştırdık. Tabii ki bu klon. Şimdi biz bunu tam olarak %10 olarak ayarladık. Burada elimizde 10 cc bir şişe var. Yani 100 milimlik bir şişemiz var. Burada da Embase'imiz var. Embase'imiz hazır. 9 milimlik bir Embase. 90'a 10. 90 VG 10 PG. Tabii PG VG oranı bilen arkadaşlar bilir. PG ne kadar fazla olursa tadı o kadar fazla verir ama PG'si çok olunca da içimi çok ağır oluyor. Biz o yüzden zaten karıştırdığımızda 80'e 20'ye denk geliyor. Şimdi biz %10 olarak hazırladığımız karışımı döküyoruz şişeye. Bunu karışım olarak kullanmayıp sadece aromayı alıp komple de dökebilirsiniz. Mesela karpuzlu bir karışımı direkt döküp üstüne VG ekleyip veya VG PG, Embase ekleyip kullanabilirsiniz. Şişeyi doldurduktan sonra önemli olan kısmı bizim burada ekleme, biz burada fazladan bir Capella'nın Super Sweet ekliyoruz. Tadı daha baskın olsun diye. Ama çok abartmamak lazım. Mesela her tarihte kullanılabilir mi? Kullanılamaz. Çünkü tütünü seviyorsunuzdur. Ben bunu göz kararı ekliyorum tabii ki. Normalde pastör pipeti veya tartı kullanıyoruz ama karışımı hazırladığımız için şey yapmıyoruz. Bu Capella'nın Super Sweet dediğim gibi tatlı olan şeylerde kullanabilirsiniz. Şimdi burada önemli olan şey zaten karıştırması. Böyle bir kahve sütü karıştırmak için kullanılan ucunun böyle olması iyi oluyor. Matkapla da yapabilirsiniz. Diyorsanız ki ben sıkılıyorum. Matkapla yapabilirsiniz. Matkapla yaparsanız çok daha hızlı olur. İçine koyuyoruz. Şöyle bir şeyi karıştırıyoruz. İç içe geçiyor. Yani sanki içinde yağ varmış gibi görünüyor. Daha sonrasında karıştırmaya başlıyoruz. Burada önemli olan şey yeterince uzun süre karıştırmak. Tabii elinizde bir kahve karıştırma aleti olmayabilir. O zaman da elinizde çalkalayabilirsiniz. Ama önemli olan şurada bizim önceden yaptığımız dinlenmeye koyduğumuz başka bir likit var. Bundan daha da beyaz olması gerekiyor ve üstünün köpürmesi gerekiyor. Eğer köpürmesi yeterince aroması karışmış olmuyor. Ultrasonik kullanabilirsiniz. Ultrasonik kullanırsanız demlenme süresi daha da azalır. Bizde ultrasonik olmadığı için normal bekliyoruz yani demlenme yöntemiyle. İstiyorsan durdur. İyice karıştırdıktan sonra şey yapalım.
Arkadaşlar, olması gereken renk bu şekilde. Ancak biraz daha karıştırıp köpürtmek gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkürler.